Farklı kentlerden 3 Eylül 2019 tarihinde Diyarbakır'a gelen aileler evlat direnişini 1269 gündür HDP il binasının önünde sürdürüyor. Evladı Özkan Aydın'ı HDP ve PKK'dan istediğini dile getiren Süleyman Aydın, nöbetini depreme rağmen sürdürdüğünü söyledi.
Mücadelemiz kararlı bir şekilde devam ediyor. Maalesef bu depremde biz de etkilendik. Bizim evlerimiz de hasar gördü. Ama evlerimizin hasar gördüğü ilk günden beri Allah razı olsun devletimiz herkesin yanındaydı. Yani gerekse taşıma ücretleri olsun, gerekse konaklama yerimiz olsun, kira yardımı olsun. Yani ilk günden beri Kızılay'ımız olsun, AFAD'imiz olsun, Allah razı olsun herkesin yanında oldukları gibi bizim de yanımızdadılar. Biz de burada evlat mücadelemize sonuna kadar devam edeceğiz. Yani buradan kalkmayacağız. Bakın görüyorsunuz yani bu depremde bile hem depremde hasar gördük hem de HDP'de büyük bir hasar gördük. Biz burada evlat mücadelemize kararlı bir şekilde devam edeceğiz.
Süleyman Aydın oğluna da çağrıda bulundu.
Oğlum da beni duyuyor veya görüyorsa oğlum güvenlik güçlerine teslim olun. Bakın görüyorsunuz bu vatan hainleri sizi orada ölüme mahkum etmişler. Anne babalarınızı da kendi kapılarında ölüme mahkum etmişler. Eğer siz de sesimizi duyuyorsanız gelin artık bu hasretlik bitsin.